Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Video çok hızlı bir giriş yaptık. Çok acil bir işle uğraşıyoruz. Bunu da hemen hemen size göstermek istedik. Önce ne yapıyoruz abi? Abone oluyoruz. Ardına intromuz girecek. Daha sonra görüşeceğiz. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi işimize geldik. Müşterimiz bize acil. Samet dedi çabuk kop gel. Çabuk dedi, acil işimiz var. Buradaki müşterimizin villasının müştemilatında bir tuvalet tıkanıklığı olmuş. Tabi yana döne düşünüyor ya ne yapacağız, işte kıramayız şöyle böyle. Tabii ki kırmaya gerek yok. Sizin de tabi aşağı yukarı belki duymuşsunuzdur, belki duymamışsınızdır. Zaten biz bunun için buradayız. Aşağı yukarı bildiğiniz üzere bu işin bir makinesi var. Kırma, dökme, ıvır zıvır olmadan bu işin bir makinesi var. Öncelikle size şöyle makineyi kısa bir tanımla göstereyim. Bir işinize yaramaz. Fakat dediğim gibi bilgi sahibi olursunuz. Önünüze böyle bir iş gelirse vesaire böyle bu şekilde servis yazdırırsanız bilgi sahibi olursunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle gelelim. Evet arkadaşlar, makinemiz Rotenberg R600. Alman malı bir cihaz. Bu cihaz tek başına bir işlevi yok. Bunun için ne gerekiyor abi? Bak şimdi spiral şeklinde hortumları var. Biz de yani makinenin orijinal sürümünde alırken 20 metre falan alabiliyorsunuz hortumları. Tabii ki tek başına 20 metre alıp kullanamıyorsun. Çünkü evin içine 20 metre salıp da etrafı pisletmek çok mantıksız olur. 5 parça halinde 4'er metrelik böyle hortumlar var. Şimdi oradan görenler diyecek ki ya bu hortum neye açıyor? Fakat açıyor. Şimdi bir matkap düşünün. Ne yapıyor abi? Bak şimdi duvarı delerken böyle darbeli, yani şöyle tık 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 vurarak dönüyor. Bu da aynı işlevi görüyor. Zaten pimaşın yolu tek olduğu için vura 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 döne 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 gidiyor ve sıkıntıyı çözüyor. Şimdi zaten bununla alakalı bir mutfak tıkanıklığı videosu çekmiştik. Fakat bu tuvalet tıkanıklığı, bir de zaten size bu makinenin tanımını veyahut da çalışma prensibini anlatmadığım için ikinci bir videoyu çekme gereksimi duydum. Şimdi hızlıca işleme geçelim. Siz de bir görün. Hadi hiç beklemeden işleme gidelim çünkü biraz daha beklesek eve bok basacak. Hemen hızlıca işleme geçelim. Gelin. Şimdi arkadaşlar bir boğum, bunlara boğum deniyor. Telimizi aldık. Makinenin içine sokuyorsun. Makinenin bir ileri itme, bir de geri çekme kapasitesi var. Zaten ağam şamda bir olay değil. Şimdi tıkanık olan tuvaletimizi bir açalım. Ardına siz de bir görün. Şimdi açıyoruz. Çok fazla ses oluyor. Hani o an konuşamıyorum da. En azından dediğim gibi bilgi sahibi veyahut da böyle bir probleminiz olduğunda bize ulaşabileceğinizi bilin istedik.
Bak şimdi, şu an sesim tam net gelmiyor olabilir ama teli çekiyorum, kola basıyorum, kendi gidiyor zaten. Bak. Bütün olay bu. Bütün olay bu. Teli çıkartıyorum, kola basıyorum, makine zaten kendi kendine gidiyor. Benim ekstra bir çaba harcamama gerek yok. Veyahut da dışarıdan görüldüğü gibi bokla uğraşıyor falan gibi bir durum değil. Zaten <laughs> dokunmuyoruz bile. İzleye duralım çünkü diğer boğumlarla takacağız. Güzelce pimaşımızı temizleyip ardından testimizi yapıp teslim edeceğiz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, yaklaşık bilmiyorum da bayağı da su döküyoruz. Herhangi bir geri tepme veyahut da işte herhangi bir risk gözükmüyor. Yani şöyle şu şekilde söyleyebilirim. Mission complete. Görevimiz tamamlandı. Bugün de bir hayat kurtardık. Bugün de burayı temizleyecek ablamın hayatını kurtardık. Biz aslında tesisatçı değil, bir süper kahramanız. Kimse bunun farkında değil. Bu da burada dursun. Hani şuraya bir yere not edelim, dursun. Evet, dediğim gibi bir süper kahramanlığın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şimdi fiyatlandırma olarak yerine, semtine, bölgesine, şehrine, ülkesine göre değişir. Fakat ama biz bu servisi Beylikdüzü sınırları içerisinde 250 TL'ye yapıyoruz. Yani Evine usta çağırdığında bunu bil. Fakat neden 250? Onu da şöyle söyleyeyim. Şimdi biz bunu rahat açtık. Biraz daha zorlansaydık fiyat artardı. Mutfak giderlerinde fiyat bir tık daha 200 lira civarına düşüyor falan filan. Yani 3 aşağı 5 yukarı fiyat bilgisi budur. Bir süper kahramanlığın daha sonuna geldiğimize göre gelmeden önce özür dilerim. İletişim adreslerimizi yine buraya ekliyorum. Oradan bakın bize her türlü A'dan Z'ye inşaat hakkında aklınıza ne geliyorsa ulaşabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Ve şimdi bir süper kahramanlığın daha sonuna geldiğimize göre videomuzu bitirmemiz lazım. Umarım işinize yarar, umarım işinizi görür. Belki bir gün bir yere denk gelirsiniz, bir dua edersiniz. Umarız ki işinize yarar. Kumral Teknik, iyi günler diler.